Değerli kardeşlerim, selamünaleyküm. Yaşanmış bir hadiseyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Maalesef günümüzde dünyevileşme arttıkça insanoğlu evlatlarını evlendirirken de e, sorduğu sorular dünyevi sorular oluyor. Ebedi alem olan ahiretle alakalı maalesef soruları bazen unutabiliyoruz. Bu noktada e, önemli bir hadise var yaşanmış olan. Hepimizin ibret alması noktasında sizlerle paylaşmak istiyorum. E, bir delikanlı kardeşimiz ailesini alıp evlenmeyi arzu ettiği bir kızımızın ailesini ziyarete giderler. Tabii kızımızın babası delikanlıyı tanımak ister ve bu noktada kendisine üç tane soru sorar. Evladım der, işin gücün var mı? Yarın ben sana kızımı verdiğim zaman onu geçindirebilecek misin? Efendim, e, işim var, gücüm var, güzel maaşım var, kızınızı güzel bir şekilde geçindirebilirim der. Peki yarın evlendiğiniz zaman kendi evinizde mi oturacaksınız, kirada mı oturacaksınız? Kendi evim de var efendim der. Güzel der baba. Peki arabanız da var mı der. Arabam da var efendim der. İşin var, evin var, araban var. Daha ne olsun der ve kızını bu delikanlıya vermeye karar verir. Ve düğün olur. Düğünün e, sabahında e, boy abdesti almak gerekir Müslüman için. Ve değerli kardeşlerim, e, delikanlı der ki ben böyle şeylere inanmıyorum. Ben hayatımda gusül abdesti almadım. Almadığım gibi böyle şeylere inanmıyorum der. Ve kız tabii şaşırır. Bunun üzerine delikanlı der ki siz bana gusül abdesti alıp almadığımı, böyle şeylere inanıp inanmadığımı sormadınız. İşin var mı, evin var mı, araban var mı? Ben de bunları söyledim der. Bana bunları sorsaydınız ben de bunların olmadığını, bunlara inanmadığımı söyledim der. Ve kız koşarak telefonu eline alır, babasına babacığım sen beni kiminle evlendirmişsin der. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, tabii ki işi, evi, arabası bunlar hayatı ikame noktasında önemli noktalar illaki. Ancak öncelikli sorularımız bunlar olmamalı. Evladımızı emanet ettiğimiz bir kimse, yarın inşallah torunlarımızın olacağı kimseler Allah'ı, Resulullah'ı bilmeli, inanmalı, dini değerleri baş tacı yapmalı. Eksiklerimiz, noksanlarımız hayatta, yaşantı bağlamında olabilir. Ama inancı, verdiği değer maneviyata, ahirete, İslam'ın değerlerine, bunlar çok kıymetli şeyler. Ee, rica ediyoruz bizler de din kardeşleriniz olarak evlatlarımızı